Burak Yılmaz'ın antrenör olarak ilk kampıydı.
Evet.
Bir Burak değerlendirmesi rica edeceğim ama e, ihtiyaç olursa bir otuz dakika atacak bir prosedür olabilir mi ligde? Hala var mı enerji? Teşekkür ederim.
Ee, o, tabii o enerjisi var ama ondan daha iyi oyuncu var şu anda. Aboubakar ondan daha iyi şu anda. Yani onun için yedek, tut, yedek kalacaksa gelsin. Alırız yani. Ben Aboubakar'dan. O da kendi de aynı şeyi söylüyor zaten. Aboubakar varken ben hiç soyunmayayım dedi. Ama iyi yani oynayabilir. İşte on beş yirmi dakika, otuz dakika oynar ama yok. Şimdi hoca olan adamı oyuncu olarak oynatamayız. Öyle bir şey yok. Onu yapanlar var. Oyuncular hoca yapıyorlar. Kenarda tutuyorlar bazen. Yok şu anda ama memnunum, iyi çalışıyor. Yani o kadar yetenekli olmasa bile birkaç mevkide oynayacak bir iki tane oyuncu var. Alabilirsek o zaman işte Çemberlin orta sahada oynuyor diyelim. Sağda solda oynuyor. Pereira ortada oynuyor. Sağda solda oynuyor. İşte e, Vargas var. İsimler geçtiği için. Başkası da alabilir yani. Bizim için bir mahsur yok. Sorun değil. E, Vargas da bu tip oynayabilen oyuncu. Başka da isim vereceğim de yani hepsini alamazlar. Rebic'i de alsınlar. Sorun değil. Onlara katkı yapalım. Onlar da kavga ediyorlar. Az verdik, çok verdik diye. İşimiz zor. Onları yazıp çizmiyorlar da bizim Ceyhun Bey beni veya başkanı çok yazıyorlar. Niye anlamadım. Bizi çok seviyorlar. Transfer, Rebic'in durumu o. Yani Rebic şu anda e, yarın itibariyle yetişmediği için ben yetişirse bu maça e, çünkü idmanlara çıkıyor, kendisi de konuşuldu. Olmayacak gibi göründü. O olmayacaksa o zaman bir hafta daha zamanımız kaldı. Yani var en az ikinci maç için. Yani bu maçtan sonra. Çünkü bu maçta kullanamıyorsun, listeye yazamıyorsunuz bugünden itibaren onu. E, spekülasyonluk bir şey değil Saiss'in ki. Bilmiyorum kime, kime söyledi, neye yazdırdı, resmi bir haber midir? Benden bir şikayeti varsa direkt bana yapar. Arkadan birine söylemişse o arkadaş alsın gelsin konuşalım. Saiss'in şikayetlerini ben değerlendiremez. Şikayet dediği hakaretleri var. Yani hakaretin karşılığı da yok. Çünkü hakarettir. Fikri varsa o zaman gelir. Ben onda fikrimi zaten biliyor herkes. Oyuncular da biliyor. Ben bir oyuncumun bana yaptığı katkılara teşekkür ederim. Keşke benimle de şeye gelseydi, kampa gelseydi. Kampa gelmeyip transfer eden bir oyuncu da konuşacak bir cevabımı kendisine başarılar diliyorum. Beşiktaş'a katkılara teşekkür ederim. Bir şey konuşursam üzülmesini istemem. Ne konuştuğumu, ne istediğimi, onunla ilgili fikrimi hiçbir çelişki yok. Yine söylüyorum. Çok iyi bir oyuncu. Stoper olarak bizde kalmasını istedim. Hala da istedim. Kendi gitmek istedi. Önce şehirden memnun değildi. Sonra benden memnun değil. Ama başkana sıra gelmedi. Sıra ona gelecek herhalde yakında veya taraftara da. Önemli değil. Yani bunları konuşarak işte bu dedikoduyla işte Beşiktaş'ın gündemi bu oluyor. Ya kardeşim zaten sen yoksun benim antrenmanımda. Sezonun son iki maçı yoksun ya.
Ben seni Adana'da oynattım mı? Geldin ayağım ağrıyor dedin. Oynamadın. İki maç oynamadın. Gittin milli takımda oynadın mı? Antrenmana geldin mi? Yok. E peki gidiyorsun, gel antrenmana çık. Git. Montero'yu söyledim, açık açık söyledim. Montero'da gitme ihtimali yüzde doksanın üstünde. Ama Montero idmana çıkıyor. Şimdi de kadroya alacağım onu. Benim adama ihtiyacım var. Ben atmaya böyle bir yetkim yok. Hakkım da yok. Beşiktaş'a böyle bir haksızlık yapamam. Ama sen hak görüp bunu da hem de gidiyorsan, ha, gönlüm şunu istiyor. Gittiği yerde başarı diliyorum. İnşallah oradan daha iyi yerlere gider. Her giden futbolcuya hayırlı olsun derim. Hizmetlerine teşekkür ederim. Hakaretlerinde kendisine yakışır devam etmesini beklerim yani. Hiç önemli değil.